Bizler Vakıflar İdaresi İyilik Gönüllüleri olarak insanların en değerlisi, insanları seven ve onlara faydalı olandır diyoruz. Yaşlılara olan ilgiyi artırmak için sosyal sorumluluk projesinde elimizden geldiğince yaşlılar evini ziyaret etmek istiyoruz. Ve bunu da yalnızca bayramlarda, özel günlerde değil, her zaman yapmak için gençlerimizi bu konuda duyarlı olmaya davet ediyorum ve onlara sürekli bu şekilde hem diğer konularda hem de özellikle yaşlılarımıza yardım etme konusunda, yaşlılarımızı ziyaret etme konusunda bilgilendirme yapıyoruz. Bizler bu dönemde, pandemi döneminde iyilik gönüllüleri olarak ihtiyaçlı ailelerimizin, ihtiyaçlı yaşlılarımızın yanında da bulunduk. İhtiyaçlı yaşlılarımıza ilaç yardımında bulunduk, yiyecek yardımında bulunduk. Bu pandemi dönemi geçtikten sonra tabii ki bundan sonraki yaşamımızda da bu devam edecektir.
Bugün Ali Hançer abiyle sohbet ettik. Kendisi İstanbul'da diş doktorluğu okumuş ve orada 5,5 yıl boyunca diş doktorluğu yapmış. Kendisi bana burada hayat hikayesini anlattı, nasıl buraya geldiğini. Kendisi çok iyi bir insan olduğunu düşünüyorum. Ve burada yaşlılarımızla birlikte olduğum için de mutluyum.
Dinleyin şu kaderin sesini, o yar, o yar duymasın diye.